Geride bıraktığımız haftanın ulaştırma ve altyapı gündemiyle yeniden bir aradayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu bir dizi temaslarda bulunmak üzere Kocaeli ve Sakarya'ya gitti. Gebze Organize Sanayi Bölgesi Darıca Sahil Metro Hattı TBM kazı başlangıç törenine katılan Karaismailoğlu, saatte 80 km hıza sahip olacak hattın günde 330 bin yolcuya hizmet vereceğini belirterek projeyle karayolu ulaşımına önemli bir alternatif oluşturulacağını, aynı zamanda Gebze Organize Sanayi Bölgesi Darıca Sahil Metro Hattı'nın Gar İstasyonu'nda Marmara'ya bağlanacağını ifade etti. Sakarya programı kapsamında da TÜRASAŞ Sakarya Bölge Müdürlüğü'nü ziyaret eden Bakan Karaismailoğlu, saatte 160 km hıza ulaşan milli elektrikli trenlerin bu yıl içerisinde hizmete sunulacağını belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Mardin-Midyat yolu temel atma törenine katıldı. Mardin-Midyat yolunun tamamen bölünmüş yol haline getirilmesi için çalışmalara başlandığının altını çizen Karaismailoğlu, Mardin'le Midyat arasında çok daha güvenli ve konforlu bir ulaşım imkanı tesis edeceklerini açıkladı. Projenin turizm ve tarım başta olmak üzere hedefledikleri bütünsel kalkınma faaliyetlerini destekleyeceğini ve ulaşımı daha güvenli kılacağını ifade eden Bakan Karaismailoğlu, projenin tamamlanmasıyla yıllık toplam 33,7 milyon TL tasarruf sağlanacağının altını çizdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, PTT Anonim Şirketi'nin dağıtım hizmetlerinde elektrikli scooter kullanımının lansmanına katıldı. Dijitalleşmeyi ve mobiliteyi tüm iş alanlarında yaygınlaştırmayı amaçladıklarını belirten Karaismailoğlu, özellikle gençlerimiz arasında yaygınlaşan elektrikli bisiklet ve e-scooter gibi mikro hareketlilik araçlarının dağıtım hizmetlerinde de kullanılmaya başlanmasıyla karbon emisyonunu ve trafiğin azaltılarak vatandaşların çok daha hızlı bir şekilde hizmet almasının sağlanacağını belirtirken, yenilikçi, esnek ve çevreci uygulamalarla vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırmak için çalıştıklarını ifade etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Isparta ve Burdur programları kapsamında bir dizi temaslarda bulundu. Isparta-Burdur Dostluk Yolu Şantiyesi'nde incelemelerde bulunan Karaismailoğlu, ülke genelindeki yatırımlardan Isparta ve Burdur'un da hak ettikleri payı aldığının altını çizerken, projeyle iki şehir arasındaki 21 kilometrelik mesafenin 14 kilometreye ineceğini belirterek, bu yıl tamamlanacak yolun hizmete girmesiyle sağlanacak tasarrufun yıllık toplam 25 milyon 704 bin lira olacağını belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Kanal 7'de Başkent Kulisi programında mega projeler hakkında merak edilenleri açıkladı. 50-100 yıllık stratejik planların ülkenin geleceğine göre yapılması gerektiğini vurgulayan Karaismailoğlu, Kanal İstanbul'un bu ulaşım ve altyapı hamlesinin önemli bir alternatif su yolu projesi olduğuna dikkat çekti. Kamu özel sektör işbirliği ile ilgili de açıklamalarda bulunan Karaismailoğlu, kamu özel işbirliği modelinin avantajının finans sorunu olmadan projeleri hızlıca hayata geçirebilmek olduğunu vurgulayarak, kamu özel işbirliği modeliyle yapılan İstanbul Havalimanı'nın dünyanın en başarılı projelerinden biri olduğunu, 170 milyon metrekarelik ekonomik değeri olan bir alan oluşturulduğuna dikkat çekti. Gelecek haftanın ulaştırma ve altyapı gündeminde tekrar görüşene kadar unutmayın. Hayat ulaşınca başlar.